Kanka kulak alayım mı ya? Kar olmayalım.
Al hadi aldı, aldın aldın tek.
Allah kulak ak- akıyor abi hero. <laughs> Aktı bize.
Güzel hero'lar, <laughs> güzel hero'lar alalım.
Ben anti-mage'e vuruyorum valla.
Raptor'ı yaparsak daha rahat olur bence.
Ben bunu dövdüm ama.
Bana bayağı şey yapabiliyor.
Tamam öyle yapalım. Aa bu arayı görüyor bu adam.
Ben de bunu dövdüm.
Tamam güzel.
Üçüyle başlamış an.
Az daha dövelim.
Tamam anti-mage'e vuralım.
O krepler de var.
Burada teyze üç herhalde ya.
Aynen.
Anladığım kadar.
Abi adam çok sağ sol yaptı
Ya da bilmiyorum, o da üç olabilir ya.
Teyze üç.
ya. Ben kaşarı kaçırdım.
Aa, mo
Şey Bracer Blightstone çekeceğim. Vuralım burada ya.
Tamam iki olalım, iki olalım. Bizim ikimiz daha güçlü bunlardan. İki olup böyle yaparız.
Ben hiç creep kesmedim ya.
Çok grip de gezdirdi ha.
Hiç kesmedim ama.
ben teyzeye vuruyorum ya. Aa,
Ona sekmiyor ki. Öldüm.
fucking hell.
Griplerden ona sekmedi ya. Ya ne bu şimdi?
Ya vuramaz. İtem istiyor mu?
Şun var mı?
Allah şunu getir sen ya- bir de tango at.
Vurma. Alıvereyim. <laughs> Kulede bana dönüyor. Ananı mı söveceğim senin ya yani. Abi sekiz tane creep var orada yani. Adama auto attack bile vermedim ya.
Teyze. Teyzenin canı az.
Adam mage creep'i blink atarak creep'i kesiyor. Kule bana vuruyor abi.
Titan yok. Canberk.
Bu oyunda kaybedersek sövüyorum abi bu oyun.
Titan yok mu?
Beklemede kalın.
Ay, güzel.
Severim yani.
Base'e gitti herhalde bir tane.
Raptor yok geldi.
Titan fullenip gelmiş.
Hı?
Go.
Go go go. Kes aptalı ya. Aptal bebe ya. Velet resmen.
Ripper alsam ben buna vuruşmuş daha bir level.
Çok krep var, geri döndüm ya, vuruyorum. Aa, ne yapıyor bu ama? Gerizekalı.
Geri canını aldım abi adamın.
Vuracak bu.
Biraz daha vurayım.
Engelleyemedim ya.
Atlarsa alırız.
Sen orayı blokla en iyisi ya, olmayacak.
Aynen.
Tamam. Şu an birinci cooldown.
Güzel.
Yaklaşırsa uçacağım ona, uçtum.
Yaklaşacak uç.
Yine şey yapamıyor ya. Sen de artı şeyle kes. Bu gidip stack yapıyor büyük ihtimalle kendine.
N C'ye ölüp gelsem iyi olur mu ya? Ne dersin?
Ben pot çekeceğim ya, bekle sana pot çekiyorum. X P'den mahrum kalma yani.
Aşağıda çıktı.
Tamam, iki tane o Criminal X P'sini sen al, ben öleyim.
Oo, D D D D D D. Bunu vermeyeseydik.
Antimage gelemiyor, yürüyecek.
Aynen. Param, para kaybetmedim. yirmi beş saniye sonra full geliyorum. Bence daha iyi pota para vereceğimize.
Hmm.
Ben
Tamam ben geri çıktım ya.
Canberk Uğur cosplay mi yaptı?
Nice.
Aa,
Geldi Antimage. Blink'i de harcadı.
paralar geliyor abi.
Rün alalım.
Bu, burayı stack yaptım mı?
Paralardan sonra buna gelirsen keseriz bu arada.
beş gününe geliyor zaten. Kanka bu tarafa doğru gelsene.
Çocuk doğdu ya.
Burada burada.
Geleyim. Geldim.
Bu stack yapıyor. Ben stack'ine bakacağım T L'de.
Alamadım abi bunu.
Istek yok.
Abi what the fuck. Aa, İtem istiyor mu atayım? Ya da getiriyor mu? İyi tamam.
Erdoğan money.
Tamam, atacağım birazdan.
İyi tamam. Aa kurye.
Kurye öldü ya. Yapacak bir şey yok. İtem attım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Sen kimsin lan?
Boşa harcadı, boşa harcadı.
Atlasa öldürürdü ama kendi ölür.
Yine fokuslayayım ya. Level'da fark takalım.
Hı.
Aha vurdu çok güzel. Aa, tamam vur ona vur vur vur.
Benim hiçbir şey yok kardeşim.
Ah çıktı ya.
Burada ben sana biraz X P çal, çalacağım, şeye gidiyorum.
Mid'e bir tane sentry var mı ya? Benim kuryem şeyde.
Atarım.
Kuryene at, alacak atıyorum.
Yok şey, meteor geliyor. Meteorla birlikte gelsenize mid'e.
Meteor.
Dropladım şuraya.
Meteor altı dakika PogChamp. Ben anca Tranquil Bot aldım abi.
Ha, ona demek çıkarabilir miyiz? Biz şeyiz yani level olarak.
Hı.
Aynen.
Meteorum var.
Meteor vurur mu ki?
Heh. Manam yok ama.
Bu anti-mage'in sorunları var ya. Belli yani bu.
Kanka ne güzel oluyor, ölüyor size ha.
Kanka manam yok ya amına koyayım.
Evet.
Ay sokayım ya.
Ya böyle ama yani ben T A'ya gank atmayı sevmiyorum altın olmadı. T A böyle bir hero.
Neyse yukarıdan T P geldi. Şey.
Ya da zaten eziyordu yük.
Aa. Nereye attı Blink? Şurada.
Evet.
O ulti yağdırıyor.
Ne ara altı oldu ya?
Nerede o çocuk?
Kitabı bu aldı ya büyük ihtimalle.
Ya.
Saldım ben bakalım.
Kitap çıkmadı oğlum, nasıl oldu?
Abi.
Ha. Bak bak. Çok saldı.
Ee,
Solo X P aldı herhalde ya.
Belki bana atlar kill diye atlamadı.
Kitabı.
Solo X P aldı ya.
Ben onu zona atlamak için zaten daldım.
Oğlum sen de altı değil misin?
Kesemeyeceğini biliyordum da.
Sen de altısın.
Ben de aldım.
Tamam o yedi işim de oldu.
Deny falan yapmıştım bayağı.
Öldürdü. Gidip düşse ölürdü ya.
Çocuk zaten X P bırakmamak için çok geç blink attı.
Gel kestik bunu gel.
Dur şu vardı kesin.
At onu koçum.
Yapalım mı ona?
Zor. Lane buradayken zor.
Yani lane orada olmasa bile gelmeyecek gibi geliyor da.
Gel gel gel.
Hep vardı.
Abi.
Oh. Aa. Oh. Çocuk hep şeyde takılıyor ya.
Böyle çok ezince lane'e gelmiyorlar, kill alamıyoruz ya. Kötü oluyor. O şey çok güzeldi mesela. İki oyun önceki. Sven miydi? Kimdi? Pası kesiyorduk. Merhaba, iyi seyirler.
Hmm, sen şey.
Organizasyon Bey.
Ben şimdi kestim bir altı olayım ben.
Altı olsam ben T A'ya yaparım da.
Uçtum uçtum.
Şuna vuralım mı? Gel.
Should have just let me have my fun.
Listen, we all come back from the dead. I don't get what the big deal is.
Ya ben farm alıyorum da bu T A orman kesiyor ya.
Canberk istiyor ki adamlar hiç kasamasın böyle.
Altı olsa
Ormanda da keselim onları.
Yok, benden çok daha fazla kasıyor level olarak.
Paralar.
Geleyim mi Canberk? Göm, göm T P atayım. Gömdüğün gibi T P atarım.
Regen var.
Attım.
Şuna oynadık mı? Ya da
Bende ulti var aynen o aşağıya mı?
Güzel Meteor Hammer.
Deniz, Deniz.
Bekle.
E, T A'ya koyayım T A'ya.
O.
Ah be, yapmam sanki.
Tamam.
G G. Güzel silence. Onun bunun çocuğu geldi, silence attı.
Şurada bir canla ya.
Saklandım ya. Şey, Site'ım yok.
Oturdu ya.
Benim ben kaçırdım.
Şunu atsaydın abi direkt. Gene mi doldu?
O yemiyor ki Batman.
Allah.
Ümit de yemiyor Batman.
Aa.
Mid beşe beş yaptık, kaybettik abi.
O yüzden atmadım.
Hatta anti-mage yoktu yani.
Yoksa atarım da şey yok.
Şu basabilseydim.
Basamadım çünkü Disruptor Fog'dan abi ulti attı. Senin atamadığın ultiden yani.
Yok yani sırf T A'yı kesemedik diye kaybedeceğiz.
Biraz
Ben delireceğim. Değil mi?
Yok yok ya, ben me- me- meteor kaçtı.
Değil aldı.
yani Meteor kaçtı değil, Hook da kaçtı oğlum.
Biraz
İki tane yani her şeyi kaçırdık yani.
Ulti de kaçtı. İşte kaçırdık hepsini.
Hookshot tutsa gene keserdik. Clockwork'le beraber Pepe gibi yürüyerek dalıyoruz abi.
Bir de bir tane sentry alabilir miyim ya? Şey.
Bu şartlar altında oynayabiliyor musun Frank?
Ee,
Al yüzlük vereyim.
Ya ne olacak oğlum, kaçırdım yani. Sen de direkt ulti atabilirdin. Ben de şey
Ama ben ulti atsam yürüyüp kaçıyorlar işte, onu diyorum. O yüzden oto atak vura vura yanında yürüdüm ben de.
nice.
Ya ölmezdin, biz korurduk seni sen.
Abi ben ölmeyeceğimden değil ki, adam ölmeyecek diye basmadım.
Şey oldu. Sen ölme. Boş ver, adam ölmezse ölmesin.
Ama ben zaten ölmüyordum ki.
Sen de ölme.
O ne ya?
Tamam sen al kes.
Ha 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 aynen aynen kardeşim, at ondan. Sen kim köpeksin ya.
Evet T A, T A öldü. Şimdi alalım ya.
Bu şeyim geliyor vardım.
Ant Anti-match mor bitmez kalmış.
Ha, mom gidiyorlar ama.
To oğlum.
Overbuild.
Yeni bu.
T A Go bak geliyor.
Geri geliyor.
Frank.
Bir şeyim yok.
Bu yok oğlum mu? Attım ben şeyi.
Ha, benim site'ım yok.
Bende var. Ama stun Ama öldü.
Kestik işte oğlum. Tertemiz.
Çok geç attım.
Geç atalım zaten. Erken atınca kaçıyor.
Tam kuleye alalım.
Bana salsana. Ya da vur ya.
Bir yukarı T P atmamız lazım.
Attım abi.
Base yapmam lazım.
Abi bizim ormanı kasacak ya. Kendi ormanını kasacakmış.
Ben buraya koşturuyorum ya. Deniz.
Blink mi alsaydın Aghanim yerine ya?
Koşuyorsun da hiçbir şeyim yok canım. Sen kendini kesersen kesersin.
Keen Optics aldım.
Aldım.
Satmadan abi. Satmadan.
Bu niye oynuyor bana, arkası mı var?
Olabilir.
Oğlum yer.
Titan burada zannetmiyorum.
Benim niye T P'm yok?
Creep Wave geliyor mu Titan? Geliyor.
Ne alsam ya item.
Mid'deler.
T P yok bende.
Bende de yok. İyiyim, komboyu boşa atmış, güzel.
Kapasana kapasana.
Tamam.
Oh, içlerinden geçtik abi adamların.
Aa bak.
Nice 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 nice.
<clears throat> Last hit atayım diye saldım.
Numan salvim var sana.
Yok gerek yok gerek yok. Ay, ayakkabım var ayakkabım var.
Ha?
Onu harcama.
Gel ya gel. Gel.
Bu aşağıda room var, imiz var.
Okay, thank you.
Aşağı kuleyi alsak ya.
Gidelim ya aşağıya alalım ya da şey alalım diyelim.
Aynen aynen.
Aha.
Aşağıyı ben incelttim zaten bayağı. Aha ekmek.
Neymiş? Hmm. Ya o diye bir blink güzel olur ya bence. Öyle.
Bence de abi.
Alacağım alacağım.
No, Ward, Warding şu an güzel adamların.
on beş ürünlerini alalım. Deniz de orayı garantilesin.
Hı hı, ben burayı alacağım.
Titan şey gidiyor. Force Staff gidiyor haberiniz olsun. Sonra Force gidince.
Normal. Teyze şey çok şey kaldı ya.
Teyze üç bir de değil mi?
Aynen.
Veya yok ettik ya.
E, burayı niye almadık?
Ben gel
Devam edelim, devam edelim, devam edelim.
Nice. Şunu al.
Hop, bunu da kaptı.
aldım onu içeri, tamam. Daha beni şey yaptı. Daha güzel oldu.
Öldü o.
Ben bastım onu. Tamam.
Ultimate
Attım üstünü de
Dayılamaya gerek
üstü içecek mi
gerek yok,
yok.
acaba ya?
gerek yok, gerek yok.
İtiyor. Kuleye defe gidiyorum ben.
Anti-mage. Hı hı.
Yürüyerek...
Tamam.
Ha, tamam sen git. Yürüyerek gidecektim de.
Burayı alaydık daha iyi değil mi?
Alalım abi, ben geldim. Canberk salla.
Meteorcumuz gitti ama.
Oyuncu değişikliği yaptık lol.
Oyuncu değişikliği yaptık oğlum.
Meteorcu gitti abi.
Ben buraya T P ile geldim yalnız. Bana çökebilirler. Yanaşın buradan ro roş, roş falan sekürleyelim burayı tıp.
Bence buradan çıkmamız lazım.
Aha. Yabazda ne yapıyor?
O ne lan, ne yaptı?
Ort
Ha, force.
Bot at.
attı. Kaydı.
Gelirse ölürüm.
Aa.
Ah. Ulti yedim şeyden. Çıkamıyorum.
Hayır.
Hayır, Elflere bak.
Aha. Aa şey bastı.
Kestik onu.
Aha what the fuck. Öldü abi, güzel.
Nice.
Zorla öldü ama bak.
Anti-mage gelemiyor abi, çok güzel. <laughs>
Meteorcumuz gelsin artık abi.
Yo, üstten o gitsin, biz midden gidelim.
Dogmate.
Üç botlar giriyor bana.
Hiçbir şeyler yok ya, kapat.
Şurayı kasıyor, şurayı. Şuraya zıpladı abi.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Bizim ormana geçti. Info veriyorum.
Buraya alalım, üst kuleyi de alalım, outpost'u da alalım, her şeyi alalım abi.
Tamam.
Hani aşağı salalım ya.
Aşağısı ölü lane ya.
Hem Fortify gelir daha iyi olur.
Daha farm var yani. Bu işi alalım ikimiz.
Benim dört yüz golda ihtiyacım var. üç var.
Tamam, kuleye gidecek zaten ya.
Wardlarını aldım.
Benim de bir Vambrace'e ihtiyacım var.
Ben base attım abi.
Benim de herhangi bir iteme ihtiyacım var. Ah.
Aa geldi abi.
Geldi abi.
Güzel roş yapalım dönün. Yapabilir miyiz? Yaparız herhalde.
Hook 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 hook.
Ku şey var ya, Bugno falan.
Aa, Force Staff var. İttir ama bize doğru hook attıktan sonra.
Ya öldü o. Luka bile gerek yok.
Öldü oğlum adam.
Evet.
Alabilir miyim buraya?
Yol bitecek de ondan çalıyorum ya.
Çal ya. Ne yapacağım ben parayı abi?
Ne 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 ne.
Para dediğin insanın eline kiri yani.
Altırında ne var ki?
Ben T A'ya gidiyorum.
Go abi ama Bartım yolda. Ama öldür
Ölümünü farmlıyor.
De, de, dagger yok ama.
Aynen.
Deze olan Tea'nın dramı abi.
Bir yere trek attı. Şuraya tek attı.
Burada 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 bence.
Siz onu kesersiniz.
Burada invis, burada invis, burada invis. Yo.
Yürüdü.
Galiba. Yürüyor.
Nereye gitti? Bir yerde invis durdu o ya.
Mide gitmiş abi. T P yapmış direkt.
Anti-Mage ölür mü ya? Ölmez değil mi?
Bu Montemeş'te daha furu falan yok ya. Roş falan alabiliriz. Olacaksa. Ya da adamlara kafa atabiliriz. Hiç gelirleri yok.
Roş alalım, kafa atalım sonra üstten.
Aynen. Alttan gidelim.
Olur olur olur.
Altı alalım.
O da olur, alt da olur.
Anti-Mage'de şey kafası yok ya. Üçüncü skill atayım, şey yapayım. Yani keserim.
Allah.
Flame yok çeteli. Lan kazanıyorsunuz, flame atsın adam. Bekliyor zaten bir hata yapmamı, pusuda bekliyor Nightcall.
Bana açılmış mı?
Açılmıştır.
Açılmış olması lazım. Ha Deniz abi kuşat.
yirmi üç dakikaydı oğlum.
Oldu oğlum. Oyun zaten yok.
Buraya ok attılar bu arada.
Olmadı.
Aynen aynen.
Bir iki dakikası var daha. Kim alıyor?
Burada wardlandı saat tahminen smoke'lar.
Sen?
Gerçek değildir herhalde.
Abi double beş oraya bak satan önde.
İllüzyon oğlum onlar.
Ha. Ne?
Mid'den direkt gitsek mi ya?
Televizyon da jungle'daydı o yüzden.
Ama Titan, Mid'den bilmiyorum.
Yani çeksek üstten direkt gitsek daha kolay olurdu.
Aşağıyı, aşağıyı mı isteydik?
Aşağıya gidebiliriz ya. Aşağıdan kule de alırız.
Aşağıyı itelim ya.
Tamam ben buraya bir tane iteyim, siz aşağıya yönelin şimdi.
İllüzyon, illüzyon.
Ölmem bekleniliyor abi benim chatten. Chat'e inat ölmemeliyim. beş asist. dört asist daha alsam uçuk.
Paralar güzel.
Onlar Outpost'tan X P de alamadım.
Anti-Mage bunu yapacak. O yüzden biz direkt bu alttan gidelim.
Daha bunda hiçbir şey yok. Doğru.
Tamam tamam aşağı aşağıdan go, aşağıdan go.
Aa, aynen aynen. Dümdüz miti de yapabiliriz ya.
O Ayrant'a da çıkarız yani.
Aşağıdan kripto var. Ben mid'den gelmiyor çünkü.
Seri go. Seri push.
Fortify niye bastık ya?
Tower alıyor da tower düşmeden ölmesin.
Yukarıdan kule gidecek.
Ha, okey. What?
Aa, gitti.
Ne oluyor lan? Ben niye ileri gittim?
Evet.
Oğlum
Al, al.
Ha uçtum mu?
dive'lamayalım, dümdüz vuralım abi, ne yapıyorsun?
Vur vur kuleye vur.
Öyle falan.
Tamam.
Buna bastım da kuleye vurun. Canberk seni sevdiğin ultilerden bak.
Hı hı.
Yaptık lan.
Bence geri çıkabilirsiniz. Ulti multi her şey bitti.
Tamam onlarda da bir şey yok aslında.
Onlarda da bir şey yok.
Aa, anti yedi anti.
Ne yapıyor bu sapık?
Tamam. Bir anti bir şey yok üstünde. Yapmış.
Hayır ultimate gebereceksin.
Anam da full bu kadar hasar nasıl? Adamın Aegisi var, Aegisi var.
Oğlum bende Aegis var.
Koruyun koruyun. Bak bayrak atıyorum ben.
Abi şu Rax'ı alsak ya.
Çıkın yavaştan çıkın yavaştan buyback gelmiş yani.
Raksa vurulmuyor abi. İnsanlar delirmiş ya.
Nice.
Oğlum teyzenin ölüşe bak bak bak.
Ya teyze köpek oğlum bildiğin.
Ama anti-mage'den daha köpek olamaz ama ya.
Olsun çalmış.
Bence de abi, o doğru.
Adam bana blink atıyor, mum basıyor.
<laughs>
<laughs> Ben bana gelecek diye bekliyorum, denize gidiyor ha.
Yani
Bilenmiş.
O Frank Heroes'u bir ara bir an gözüme çok pis gözüktü ya. Titan'ın ulti attı mı da? Açtı atmadı galiba.
Kuşçu şu kanser hero'yu oynuyorsun. Helal olsun Generals T R. Abi Generals T R deyince Generals Zero aklıma geldi benim.
Ben tanklayamıyorum kardeşim.
Ben de taklimiyorum kardeşim. Hı.
Meteor Emur.
Kendine yol atanlar var abi.
Yo, üçüncü skill attım onu yedi ama şeyi ulti <laughs> ulti yedi.
Atma şu sana.
Kanka adamı uyutmak senin gömmenden daha, daha kısa sürüyor böyle.
Atma.
<laughs> Olsun.
Zero çöp mü? Lan ne güzel oyundu lan.
Ya şu salağı bir kessin de uyutup durmasın.
Ya base'de ulti yok mu şimdi?
Havuzda ulti mi istiyorsunuz?
Ha, tabii.
Havuz Canberk'e döndü abi. Niye öyle oldu?
Kanka.
Abi aldı.
Ya ya.
Site veriyorum.
Neyse travel'ımı alayım.
Bir tip atıyor, bir tip atıyor. Bir tip atıyor.
<laughs> Saati geldi abi.
Aa, Fury kasacak bir dakika. Abi.
Güzel güzel bir link bu arada abi yani.
Ay, ay.
İyiyiz.
Tıs, kuru gürültü. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Tüm abone olan ve katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Ateşcan bin üç yüz kırk iki, Mehmet Kavak bin dokuz yüz üç ve Nekroakilyo'ya üst düzey katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.